Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz, İstiklal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bugünkü programımızda Doğu Türkistan'da neler yaşandı? Doğu Türkistan'daki anlık gelişmeleri sizler için derledik. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Tayland hapishanesindeki bir Uygur daha şehit oldu. iki bin on dörtten beri Tayland hapishanesinde haksız yere tutuklu bulunan Uygur Türklerinden Mettohti Metkurban, gözaltı merkezinin kötü koşulları ve yetkililerin ihmalkarlığı yüzünden yirmi dört Nisan'da yaşamını yitirdi. iki bin on dört yılında Çin zulmünden kaçarak Tayland üzerinden üçüncü güvenli ülkeye ulaşmak üzere hicret eden çok sayıda Uygur Türk'ü, Çin'in talebi üzerine Taylandlı yetkililer tarafından alıkonulmuştu. Temmuz iki bin on beşte Tayland hükümeti çoğu kadın ve çocuk olmak üzere yüz yetmiş üç Uygur'u Türkiye'ye vermişti. Fakat bir hafta sonra yüz dokuz Uygur'u Çin'e ölüme göndermişti. O günden beri Doğu Türkistan diasporası ve uluslararası insan hakları örgütleri bu trajedinin tekrar etmesinden ciddi endişe ettiklerini ifade ederek durumun açıklığa kavuşturulması ve Uygur Türklerinin güvenliği için çaba sarf ediyor. Tayland'da iki bin on dörtten bu yana haksız yere hapishanede tutuklu bulunan Mettohti Metkurban isimli Uygur Türk'ünün yirmi dört Nisan iki bin yirmi üç tutulduğu hapishanede hayatını kaybettiği öğrenildi. yirmi üç Şubat bin dokuz yüz seksen ikide Hoten vilayeti Kirye ilçesinde dünyaya gelen üç çocuk sahibi merhum Mettohti Metkurban, iki bin on dörtten bu yana Tayland hapishanesinde haksız yere tutuklu bulunan elliden fazla Uygur tutsaklardan biriydi. Şu an Tayland'da mahkumiyette olan ve şehidin durumuna aşina kişilere göre merhum Mettohti Metkurban'ın mide rahatsızlığı olduğu, hastalığı daha önce iyileşmiş olmasına rağmen gözaltı merkezinde kötü koşullar rahatsızlığını her geçen gün kötüleştirdi. Ramazan ayında da sadece on beş gün oruç tutabilen Metkurban, ayrıca gardiyanlarca doğru ilaç tedavisi yerine uyku hapı, ağrı kesici gibi ilaçlarla geçiştirilmesi sonucu yenik düştü ve neticede şehit olmasına sebebiyet verdiği aktarıldı. Merhumun cenazesi çevredeki Müslümanlar tarafından Bangkok'taki Harun Camii'nde kılındı. İki ay önce yaşamını yitiren kırk dokuz yaşındaki Aziz Abdullah da aynı nedenlerle şehit olmuştu.
Bilgilere göre Tayland'ın çeşitli bölgelerinde bulunan hapishanelere dağıtılmış elli iki ile elli altı arası Uygur Türk'ü bulunuyor. Bu Uygurların uzun süre keyfi olarak gözaltında tutulmasının başlıca sebebi Çin rejiminin Tayland makamlarına baskı uygulaması ve ısrarcı talepleri olarak görülüyor. Temmuz iki bin yirmi iki yılında Tayland'ın farklı yerlerinde alıkonulan Uygur Türklerinin aniden başkent Bangkok'taki bir gözaltı merkezine nakledilmesi, Doğu Türkistan diasporasında Uygurların Çin'e gönderilebileceği endişelerini arttırmıştı. İngiltere, Çin gerçek niyetini açıklamalı. İngiltere Dışişleri Bakanı James Silver, Çin'in askeri varlığını genişletme niyetini gizleme girişiminin trajik sonuçlara yol açabileceğini vurguladı. Radyo Fransa International'e göre İngiltere Dışişleri ve Kalkınma Bakanı James Silver yirmi beş Nisan'da Londra'da yaptığı stratejik politikalarla ilgili konuşmasında İngiltere'nin Hint-Pasifik bölgesindeki ülkelerle ittifak konumuna değindi. Çin'in bölgedeki askeri varlığını genişletme girişiminin endişe verici olduğunu belirten Silver, Çin'in bu hamleyle neyi amaçladığını netleştirmesi gerektiği hakkında çağrıda bulundu. İngiliz Bakan Silver konuşmasında Çin'i askeri gelişmesinin perde arkasındaki gaye ve niyeti açıklamaya davet ediyorum. Çünkü şeffaflık her zaman bütün tarafların çıkarındadır. Yersiz gizem sadece yanlış kararlar almaya ve trajik sonuçlara yol açacaktır ifadelerini kullandı. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Mao Ning, dün Pekin'de düzenlediği olağan basın toplantısında bir muhabirin konuyla ilgili sorularına yanıt vererek Çin'in anayasasında barışçıl kalkınmaya yer veren tek ülke olduğunu ve dünyanın geri kalanını hiçbir şekilde işgal etmediğini belirterek Londra'nın endişesi tamamen asılsız olduğunu söyledi. Berlin, Çin artık sınırı aştı. Çin'in Paris Büyükelçisi Liu Shaoyi'nin Cuma günü bir televizyon kanalına yaptığı açıklamalar başta Baltık ülkeleri olmak üzere Fransa ve Ukrayna'nın tepkisini çekti. Çinli Büyükelçi L C televizyonuna yaptığı açıklamada Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra bağımsız olan Doğu Avrupa ülkelerinin egemenlik haklarını sorgulayan ifadelerde bulundu. Liu, bu ülkelerin uluslararası hukuk çerçevesinde etkin bir statüye sahip olmadığını, zira bunların egemen devlet olma statüsünü onaylayan uluslararası bir anlaşmanın bulunmadığını söyledi. Çin Büyükelçiliği'nin sözleri sadece Ukrayna'yı değil, bin dokuz yüz doksan bir yılında Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra bağımsız olan Estonya, Litvanya ve Letonya gibi Avrupa Birliği ülkelerini de kapsıyor.
Fransa Dışişleri Bakanlığı Çinli Büyükelçinin ifadelerine tepki gösterdi. Bakanlıktan yapılan açıklamada Büyükelçiliğin açıklamalarının hayretle karşılandığı belirtildi. Açıklamada ayrıca umuyorum ki böyle değildir ancak bu ifadelerin kendi pozisyonunu yansıtıp yansıtmadığı söylemek Çin'e kalmış denildi. Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra bağımsız olan Litvanya, Letonya, Estonya ve Ukrayna gibi Avrupa ülkelerinin Dışişleri Bakanlıkları, Fransa'daki Çin Büyükelçiliği'nin uluslararası hukuk ve devletlerin egemenlik haklarıyla ilgili açıklamaları bütünlüğüyle kabul edilemez şeklinde açıklamalarda bulundu. Çin Büyükelçiliği'nin yaptığı açıklamalar zamanlama olarak da Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'u zora soktu. Bu ayın başında başkent Pekin'e resmi ziyaretler düzenleyen Macron, Çin Komünist Parti lideri Xi Jinping'i Rusya üzerinde baskı kurma ve Ukrayna'daki işgali sona erdirme çabasında bulunma yönünde cesaretlendirmeye çalışmıştı. Macron'un Çin ziyareti, Pekin'in izlediği siyasete şüpheyle yaklaşan batılı müttefiklerin bazılarınca hoş karşılanmamıştı.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.